Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Game Ettik kanalından Vahit. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival serimizin ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün normalde üçüncü bölüm olacaktı ama bazı sıkıntılar oldu. Kayıt almamış kayıt şeyim. Normalde buraya genişlettim miştim ikinci videoda. İşte bu üçüncü video gibi ikinci video oldu. Bakın genişlettim normalde. Tabi burada harç ve havaneliği icat ettim. Gördüğünüz gibi. Narkotik ürettik. Çünkü artık bayıltıcı oka çok az kaldı. Yani bir dahaki bölüm ya da ondan sonraki bölüm artık bayıltıcı oklarla hayvan evcilleştirmeye başlayacağız. Bu bölüm evimizi büyütmeyi düşünüyorum. Çünkü ben biraz video dışında odun, saman ve lif kastım gördüğünüz gibi. Hatta 336 tane de deri topladım. Bu 336 tane deriyi toplamamdaki en büyük rol oynayan kişi artık yeni evcil hayvanımız Dilophosaurus. Çünkü bakın gördüğünüz gibi, ay bir tek yanlış oldum. Gördüğünüz gibi etlerine bakın. Bakın burada yumurta falan da toplamış. Burada bir tane şey öldürmüş. Diplodocus öldürmüş. Onun kemikleri falan var. Neyse dediğim gibi bugün biraz şey odaklı gideceğiz. Yapı odaklı gideceğiz. Hatta ödül verdi bize bir tane. Güzel. Tamam şimdi başlayalım. Artık evimizi tahtadan yapmayı düşünüyorum. Yani şu anda şeylerim o yönde. Odunlarımızı alalım. Samanlarımızı alalım. Liflerimizi alalım. Güzel. Yani şimdilik aslında 3'e 3 yapsak yeter. 1, 2, 3. Aa, sadece 3 tane mi yapabildik? Şaka. Hadi odun mu bitti lan yoksa? Evet odun çok azaldı. Demek ki oduna çok ihtiyacımız var. Aa. Bu parazor niye öldü lan burada? İlginç. Neyse. Şimdilik şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi ahşap temelimizi. O zaman odun toplamaya gitmeliyiz. Zaten artık böyle bir canavarlardan şeyler falan çıkıyormuş, onu öğrendim. Bunların hepsi neredeyse canavarlardan çıktı. İlginç bir şekilde canavarlardan şey çıkıyormuş yani. Daha yeni öğrenebildim.
Kullanalım. Canavarlardan böyle metal ya da üstünüze giyilebilecek aletler falan çıkabiliyormuş. Yani bence gayet güzel bir özellik. Yani Raptor'dan çıktı, Diplodocus'dan bayağı çıktı. Diplodocus'dan 2 tane metal balta, bir tane de metal kazma, bir de böyle üst çıkmıştı. Ve yanlışlıkla Diplodocus'dan çıkan lezzetli eti şeye verdim. Bizim hayvana verdim. Ve gördüğünüz gibi bakın kaç tane ağaç kestik. Normalde yarılanması lazım. Gördüğünüz gibi daha yani canı bile gitmedi. Çünkü bayağı iyi. Bayağı memnunum. İleride metal balta üretebildiğimizde hemen bunlara gideceğim. Burada bir tane Galimus var. Bu Galimus kaçan tiplerden. Sürekli kaçıyor. Bol bol odunumuzu topladım. Güzel bir şekilde. Bakalım kaç odunumuz olmuş. Oo, 222 odun. Hadi azıcık daha toplayalım. 300'e tamamlasak güzel olabilir. Bak Galimus, şimdi sana vuracağım. Sonra sen de bana vuracaksın. Bu arada normalde o kadar şey olmayacaktı. Oo, ipotekli olduk, yavaş gidiyoruz. Neyse. Normalde o kadar az hayvan evcilleştirmeyecektim. Fakat bir raptor saldırısına uğradık. 4 tane vardı. Sadece bu saat kalabildi. Diğerlerinin hepsi öldü. Maalesef ki. Yani ileride bayıltıcı ok yaptığımda ilk Raptor'u evcilleştireceğim. Çünkü Raptor gerçekten Diplodocus'a bile kafa tutuyor. Ben geçen gün bir tane şey izledim. Yani oyundayken ormandaydım. Raptor'la Diplodocus kavga ediyordu. Raptor canı az olmasına rağmen aldı. Çünkü Diplodocus çok hasar vermiyor. Sadece böyle ileriye ettiriyor ama yine de hasar veriyor, öldürüyor yani. Benim eski serimde tabii onu video çekmiyordum da Diplodocus'um vardı evcil. Yani saldırttırmıyordu ama böyle biraz ileriye ittirmek için çok iyi. Yani yanına evcilleştirilebilecek hayvanlardan bir tanesi, bir tane bile olsa. Şöyle hızlı bir şekilde. Hatta direkt burada üretelim envanterimizde her şey. Hemen üretim. 1, 2, 4 tane daha lazım değil mi?
Ama bir dakika. Dur. Sen bir çekil reis. Zaten bunlar evcil hayvanımız olduğu için vurduğunda canı gitmiyor. Şimdi seni yok etmemiz lazım. Aa. Ne yaptım ben buna şimdi? Yanlış bir şey verdim ama ne verdiğimi anlamadım. Bu arada bu evimizin üst katı olacak. Bunu üst katlı yapmayı düşünüyorum. Yani şimdiki planlarım o yönde. En azından. Tamam, böyle oldu. Şunları kaldıralım. Bu kapıyı da kaldıralım. Aa, yanlış şeylere bastım o yüzden. Tamam. Şimdi artık galiba üretim yok mu hala? Çok şiddetli bir şekilde odun kıtlığı çekiyoruz. Odun sömürmemiz lazım. Yani gördüğünüz gibi 300 tane topladık ama sadece 2-3 tane bir şey yapabildik. Neyse, bu bölüm yine biraz daha toplama amaçlı geçecek galiba. Üst katı bir dahaki bölümde çıkmayı düşünüyorum. Yani daha iyi olur gibi. Çünkü zaten yetiştiremeyiz büyük ihtimalle. Daha önce toplayacağız. Belki ilk katı bile yetiştiremeyiz ama yok ya. İlk katı büyük ihtimalle yetiştiririz. Bakalım kaç tane olmuş. Hızlı bir şekilde 169 tane olmuş, güzel. Azıcık ilerlere doğru gitsek bir şey olmaz herhalde. Bir de ağır olduğu için yavaş koşuyorum mecburen. Tamam. 240 oldu. Dönelim çünkü öbür türlü de üstümüz çok ağır olacak. Bakın şimdi bile koşamıyoruz. Hemen yemek yiyelim. İlk evcilleştireceğim hayvanın raptor olmasını düşünüyorum. Çünkü raptorlar hem çabuk bayılıyor ama biraz geç şey oluyor. Başında beklemek lazım. Şey olmasını. Yapabildiğin kadar duvar yap şimdi. Daha yapabiliyor musun? Yap o zaman.
Şöyle koy şunu. Şunu şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle koy. Bizim niye çatılarımızın canı bu kadar azmış? Saldırı düzenlemişlerdi bize. O yüzden mi acaba biraz? O yüzden olabilir. Bakın ahşap sanki daha güzel duruyor bence. Sizce nasıl duruyor? Bakalım bu sefer neyimiz eksik? Yine odunumuz eksik yani. Odun. Aslında ilk eğiteceğimiz hayvanın trike olması lazım. Çünkü trike hem meyve çok topluyor hem de arkadaşlar ayaklarıyla böyle sürerken yani eğer yapıp üstüne binince ağaçların üstüne çıkıyor ve ağaçlardan topluyor direkt, yani hiç şeylere falan gerek kalmıyor. O yüzden o mükemmel bir şey oluyor. Hiç odun şeyliği çekmeyiz o zaman aslında ama yani şimdilik yırtıcı hayvan istiyorum ilk başta. Ama ondan sonrakinin trike olacağını da bilin yani. Hemen trike evcilleştireceğim zaten. Tamam. Tabii buradayken yapalım, üstümüz ağırlaşmasın. Şu görevi de kapatalım ya. Sürekli yukarıdan çıkıyor. Tamam. Şimdi kaç tane temel lazımdı bize aslında ama hatırlamıyorum şu anda. Bakın arkadaşlar o kadar kestik. Canı daha bu kadar gitmiş. Yani siz düşünün, şu anda 3 tane baltayı bitirmiş olmamız lazım. Normalde taş balta olduğu zaman. O yüzden çok avantajlı oluyor. O yüzden bayağı seviyorum metal baltayı. Hatta şu anda yedekte bir tane daha var kırılırsa. Ki kırıldığında evin 3. katını bile çıkarız yani. O kadar fazla.
Aslında evin önünde teras gibi bir yer yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum şu anda. Şimdilik değil de hani böyle eğer ellerde şey oldu mu? Aa, bu sefer neyimiz eksik ki? Bu sefer de lif eksik ya. Tüh. Biraz da lif toplayacağız. Liflerde de trike çok şey olur aslında. Bayağı lif toplar. Çünkü bu meyve trike genelde meyve topluyor. Bayağı meyvelerden de lif çıktığı için bol bol 300-400 tane anında lif verir herhalde. Bakalım. Şimdi 2 tane yap. Duvarda kaç tane yapabiliyorsan yap. Bu arada oyunun dışında bir ara böyle biraz şey yaptım. Aa, hatta bu arada level atladık. Oyunun dışında birkaç oyun hakkında videolar izledim. Etrafta çıkan böyle ışıklı şeyler aslında şeymiş. Onun içinden böyle malzeme çıkıyormuş. Yani az önce çıktı, gördüm denizin orada da. Denizin içine de bir tane hayvan var. Evcilleştirip denizin içinde istediğiniz gibi hızlı bir şekilde gezebiliyorsunuz. Hatta bakın şunlar, şu ışıklı şeyler var ya, onlardan duyduğuma göre şey çıkıyormuş. Böyle ne denir ona? Şey, loot çıkıyormuş yani. Her şey çıkabiliyormuş, herhangi bir şey. Hemen burayı da duvar yapalım. Seni kırmak zorundayız şu anda. Tamam. Hemen hızlı bir şekilde seni yapalım. Sen şimdilik şurada dur. Şu anda burada bir sıkıntı çıkarmazsın. Sürekli aynı tuşa basıyorum var ya, yıkma tuşu yerine. Sinir oldum. Temelleri fazla yapmışız. 2 tane temel yetiyormuş. Şimdi seni nasıl yapacağız?
Tamam. Bu bölüm biraz evi taşımakla geçecek. Gerçi hemen bitecek de. Bir dakika, kutumuzu koyalım ilk önce. Tamam. Narkotikler çok ileride işimize yarayacak. O yüzden bol bol elimizde bulundurmalıyız narkotiklerimizi. Taşı koy, şunu koy, şunu koy. Koy, tamam. Eyvah, yine yanlış tuşa basıyordum. Şimdi buraya şunu koyalım. Tamam. Yatağımızı kırmak zorundayız. Yatağımızı şimdilik nasıl koyalım? Yani şuradan yukarı çıkış yeri yapmak istiyorum. O zaman nasıl koysam? Bir dakika. Nerede yatak? İlk önce yatağı yapalım. Bu arada seni de kıralım kırmışken. Sen de ol. Tamam. Şimdi sen şöyle bir yan yana durun ilk önce zaten. O çok güzel durdu. Yatağı şöyle alacağım ya. Ama engelli diyor. Tamam. Böyle iyi. Şimdi bu eşya çantasındaki şeyleri alalım. Hemen hızlı bir şekilde bunların içine yerleştirelim. Tamam. Şimdi burayı da artık yıkabilirsin. Şöyle ha. Hı, tamam. Şimdilik şunları şöyle koyalım. Aa, bir tanelik miymiş? Ha. Doğru. Tamam, bunu şimdi kıracağız. Bundan çıkan malzemelerimiz yine işimize yarayacak. Biter zannediyordum ama bitmiyormuş ya. Bitmedi galiba bu bölümlüğüne. Çatıyı yapamayız sadece büyük ihtimalle.
Şimdi hala daha ne lazım bize? Biz yerleri bitirdik, artık bize şey lazım. Şunlardan. Aa, odun lazımmış bu sefer de. Kaç tane kalmıştı? Hatırlamıyorum ki. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 tane kaldı. 4 tane. Şimdi aklımda canlandırdım. 4 tane kaldı. Tamam. Şöyle hemen. Aa. Biz baltamızı ne yaptık? Ha, buradaymış. Pardon. Hemen ağaçlarımızı kıralım hızlı bir şekilde. Güzel. Liflerimizi de toplayalım. Lif, lif, lif. Bir. Ah, bir tane toplayabildik. Ama odun lazım. Şimdi 3 tanelik daha şey yapalım. Hemen etrafını kapatalım. Lifler yetecek büyük ihtimalle. Bu sefer odun sıkıntımızı çekeceğiz. Çatıyı öbür bölüm yapalım. Daha iyi olur. Hatta videonun dışında ben biraz daha odun toplayayım. Bayağı bir. Öyle geleyim. Hem de zaman kazanmış oluruz. Daha mantıklı olabilir. Tamam, su içelim. Hatta dur bakayım. 1, 2, 3. Aa, üretebildik. Hatta daha fazla bile üretebiliyoruz. Ama dur şimdi oraya gidelim. Hı. Elimiz boş gidelim. Daha hızlı gidelim. Tahta ev her zaman avantaj. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer evin yakınlarındaysanız ve öldüyseniz bir canavar saldırdığında o canavar ölmediyse şey oluyor. Ne denir ona? O sizin evinize saldırıyor. Yani o yüzden kötü bir şey oluyor. Evet, tam da hesapladığım gibi 4 tane oldu. Aa, yok etme. Aa, oyun bug'a girdi gerçekten. Niye öyle oldu? Bazen takılıyor.
Neyse. Çatıyı da deneyelim. Bir ahşap tavan. İki tane mi oldu? İki tanecik oldu. O şeyi açtım mı acaba? Hemen ona da bakayım hızlı bir şekilde. Heh, ahşap rampa. Neredeymiş ahşap rampa bizim? Rampa. Göremiyor muyum ya? Ha, buradaymış. Aa, gerçi ona da az kalmış ama artık öbürkü bölüme saklayalım şimdilik. Gördüğünüz gibi böyle oldu şimdilik. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde evimizi tahtaya çevirdik. Alt katını yapabildik sadece şimdilik. Üst katını da yapacağız ileriki bölümde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.